Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Jungkook içerisinde box videolarından dans coverlarına birçok J K'yi yansıtan Instagram gönderilerini bir anda sildi. O anları kayda alan bir ARMY ise saniye saniye Jungkook'un siliş anını kaydetmişti. Bu olayın hemen ardından kimisi hesap hacklendi yazdı, kimisi yeni albümle ilgili uygun şeyler paylaşacak. Bu konuyla ilgili bana da çok soru soranlar oldu. Bense panik yapacak bir durumun olmadığını, hesap onun olduğu için istediğini yükler, istediğini siler diye bir yorum getirmiştim. Sonrasında J K'miz bir sürpriz daha yaptı ve aralarında siyah boşluklar eklediği daha estetik görünümlü bir Instagram profili inşa etti. Yeni gelen bu hazineyi inceleyip tam hazmedecekken hop bir video attı ve altında ise şöyle yazıyordu. Utangaç bir edayla armilerim Instagram gönderilerimi silip bir kez daha deneyebilir miyim? Daha güzel yapmak istiyorum yazıyordu. Resmen armilerin tedirgin olduğunu anlamış, bunun için bizlerden nazlı nazlı izin istiyordu. İstediğini yapabilirsin meleğim. Sil, yükle, hesap senin, keyif senin. Zaten armiler olarak attığınız her şeyi bir şekilde arşivliyoruz. J K ile ilgili asıl bomba ise ünlü R and B şarkıcısı H.E.R. ile bir araya gelen Jimin, Jungkook ve J-Hope'un basketbol challenge yaptıkları videodaydı. Geçen günlerde sadece ucunu görebildiğimiz yeni dövmesini resimden de görüldüğü gibi gayet büyük bir yılan dövmesi yaptırmıştı. Maşallah bizimki her gördüğümüzde yeni dövmelerine bir yenisini daha ekliyor. Dövme yaptırdığı kolunda boş yer kalmadığı için yakında öbür koluna da geçecek gibi duruyor. Sizlerin de konuya dair görüşlerinizi merak ediyorum. Bakalım J K'imizin yeni dövmeleri ve yeni Instagram profili nasıl olacak merakla bekliyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.
아! 아! 깜짝이야.